Evet, herkes kanalıma hoş geldi. Yine bir video çekeyim dedim. Ee, başımdan geçen bir anım vardı, onu anlatayım dedim. Umarım beğenirsiniz, hoşunuza gider. Ee, hep böyle bir hani bir e, oyunculuk hevesim vardı. Diyordum bir dizide, filmde, bir şeyde bir oynasak, ufak da bir rol olsa filan, hani fark etmez, hani bir o ambiyansı şeyi bir tadalım diye. Neyse gittim bir tane ajansa kaydolalım dedik. Kaydımızı yaptırdık, formumuzu filan doldurduk tabii. Ee, işte resim çekildi, katalog resmi filan dediler. Tamam dedik, çekelim. Ee, hani hiç ümidim yok tabii arayacaklarından, şey yapacaklarından da. Neyse geldim eve, aradan bir hafta geçti. Aradılar bunlar. İşte müsait misiniz? Pazar günü çekimimiz olacak diye. Ee, işte şu şu isimli dizide diye. Ee, iyi tamam dedik, hani geliriz. Ee, bir restorantın işte içinde çekilecek. Ee, adresi verdiler. İşte sabah altı buçukta falan orada olun. İyi dedik, çıktım gittim. Ee, neyse baktım yavaş yavaş toplanıyor tabii orada figüranlar gelen. Ya kamera kayıyor arada da bir şey olmaz <laughs> ondan da. Ya, amatör çekiyoruz zaten. Ee, neyse konuya dönelim. Ee, şimdi toplanıyor işte figüranlar falan böyle. Herkes tabii şey yapıyor, öyle bir giyinmiş sanki başrol oyuncusu kimi şey zannediyorlar. Ee, neyse çalışanlar filan, set ekibi geldi. Ee, orada artık hani görev neydi bilmiyorum da bir tanesi deli gibi dolanıp duruyor. Devamlı elinde telefon arıyor, şey yapıyor filan. Ee, ulaşamamış birine, oyuncunun biri gelmemiş. Neyse. O da hani biz normalde orada masalarda oturacaktık restoranda. Hani görüneceğiz mi görünmeyeceğiz mi o bile belli değil de repliksiz şey bir şey yapacaktık işte. Kalabalık, hani kuru kalabalık yapacaktık. İçeri dolu görünsün. Neyse e, bayan dedi ya oyunculardan biri gelmedi. E, ufak bir şey var. Konuşmalı, replikli bir rol. E, kim yapar dedi. Lan herkes bakıyor birbirine. E, zaman da kısa. Hani on on beş dakika bir şey var. Başlayacak. Şeyler bekliyor. Yönetmen falan köpürmüş. Nasıl şey yapıyorlar. Neyse ben atladım <laughs> tabii. Dedim ben yaparım dedim. Lan bir bak oğlum ne olduğunu daha bakmadan <laughs> senaryoya şeye hemen atlıyorsun. Dur. İyi dedik. Neyse aldım. Kısaydı Allah'tan. Okudum filan. E, tabii adamın da niye gelmediğini sonradan <laughs> öğrendim oynadıktan sonra da. E, neyse işte şeyde geçiyor. Restoranın içinde e, bir kızla erkek. E, ya işte çocuk kıza evlenme teklif edecek. Yüzük müzük verecek işte. Ben de tabii orada pavyoncu rolünü oynuyorum. Ya orada denk gelmişiz. Kız da orada çalışıyormuş eskiden pavyon da oradan mı oradan tanıyoruz. E, neyse işte oturuyorlar. Başladı şey. E, gittim. Kıza işte askıntılık yapacağız. Çocuk lavabodayken o ara işte oğlan geliyor.
İşte bizi görüyor. Abi alıyor, geliyor, kafayı vuruyor bize, <laughs> indiriyor. Neyse tam o sahneyi özellikle nedense devamlı da o sahneyi çektik durduk. Lan kalkıyor, adam kalkıyor, bir daha vuruyor, indiriyor. Kalk, yere düşüyor, bir daha kalkıyor. Farklı açılardan işte şeyden bir otuz kırk kez kafayı yemişimdir yani. Yere düştüm, yığıldım, kaldım orada. Eve geldim ulan her tarafım tutulmuş. Saat yani sekizden üç, üç buçuğa kadar filan öğlen devamlı <laughs> düştüm kalktım, düştüm kalktım, düştüm kalktım. Adam meğerse onun için gelmemiş büyük ihtimalle asıl gelecek adam. Yani ufak bir öyle bir oyunculuk şeyimiz olmuştu. Onu anlatmak istedim. Kanalımı abone olup beğenirseniz seviniriz. Sağ olun.